Hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Şube Müdürümüz, çok değerli İlçe Tarım Müdürümüz, çok değerli Jandarma Komutanımız, Emniyetimizin değerli yöneticileri, çok değerli Muhtarlar Dernek Başkanımız, muhtarlarımız, kıymetli üreticilerimiz, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli başkanları, değerli Hazirun, evet, böylesine güzel bir Şile sabahında sizlerle beraber birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu paylaşmak isterim. Evet, bugün anlamlı ve bereketli bir gündeyiz. Birazdan basın açıklamamızı da gerçekleştireceğiz. Öncesinde bir bilgilendirme toplantısı yapalım istedik. Şile Belediyesi ve İlçe Tarım Müdürlüğü ile hayata geçirdiğimiz e, aşılama projesi kapsamında yaklaşık on beş bin küçükbaş, on bin büyükbaş hayvanın her türlü aşılamasını gerçekleştireceğiz. Ve diğer nihai anlamda da diğer projelerimizi ve yapacak olduğumuz tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili e, hayata geçireceğimiz projelerle ilgili size bilgilendireceğiz. Bugünün esasını oluşturan aşılama projesinin e, imzaya alınması ve yedi yüz seksen iki kilo, yedi yüz seksen yedi kilometre karelik alan içerisinde Şile'mizin elli yedi köyünde, beş mahallesinde, altmış iki mahallesinde totalde uygulanacak olan bu proje yaklaşık üç yıllık bir zaman zarfı içerisinde hemşehrilerimize hizmet verecek. İnşallah hayırlı olsun, Allah utandırmasın, Rabbim bereketini ortak etsin bizlerin. Ve Türkiye'de ikinci uygulanıyor. Dolayısıyla bu anlamda bizim için önemli bir imzaya e, sizler de şahitlik edeceksiniz. Artık e, kuraklık ve kıtlığın e, sıkça telaffuz edildiği bir süreci yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, devletimizin ilgili yetkilileri de önümüzdeki günlerde açıklama yaptılar. Artık bu saatten sonra en önemli e, süreç tarımla ilgili yaşanacak olan politikalarda. Sayın Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin yapmış olduğu açıklamalarda tarıma ve bundan sonraki üreticilere vereceği destekle ilgili adımları yakinen takip ediyorsunuz. Ve daha da hızla artacak bütün topraklarımızın her bir metrekaresi bizim için önemli ve değerli. Bunu özellikle bu Ukrayna ve Rusya savaşında çokça gördük. Ee, üretimin ve üreticiliğin ne kadar önemli olduğunu, yetiştiriciliğin ne kadar önemli olduğunu hepimiz tanıklık ettik. Dolayısıyla bizim de Şile olarak kendi özelimize bir takım çalışmalarımız var. Gerek e, hayvansal anlamda üreticilerimizi desteklemek, gerek bitkisel anlamda üreticilerimizi desteklemek ve toprağımızı bu anlamda muhafaza edip ve üretim sahalarını genişletebilmek adına Bir çalışmanın adımını atıyoruz. Bugün hayvancılık anlamında aşılama projesinin İstanbul'daki ilk imzasını atıyoruz. Türkiye'de de ikinci imzası. Bu bizim için önemli. Özellikle e, hayvansal ürünlerin et ve sütten kaynaklanan insana bulaşacak sıkıntıların gidere-, giderilebilmesi anlamında bu aşılamalar e, belediyemiz tarafından e, üreticimize İlçe Tarım Müdürlüğü uygulama yapacak. Ücretini belediye olarak biz karşılayacağız. E, dolayısıyla bu anlamda üreticilerimizin yanında olduğumuzu, onlarla birlikte olduğumuzu ve bu tür masraflarına ortak olduğumuzu da buradan ilan etmiş oluruz, paylaşmış oluruz. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Üreticilerimizin yanında olacağımızı ifade ettik. Bu hayvansal anlamda olduğu gibi tarımsal anlamda da üreticilerimizle birlikte olmaya İlçe Tarım Müdürlüğümüzde, İl Tarım Müdürlüğümüzde ve bakanlığımızla ve devletimizle hep beraber birlikte olmanın gayreti içerisinde olacağız. Aynı şeyi arıcılıkla ilgili, diğer farklı ürünlerle de ilgili burada sizlerle bir araya geleceğiz. Bugün burada e, hayvansal anlamda üreticilerimiz, üretici muhtarlarımız ve üreticilerimizin bir kısmıyla bir araya geldik. Sembolik manada e, bir araya geldik ama önümüzdeki günlerde köylerimizi ziyaret ederek, dolaşarak buradaki katılım noktasında bütün köylümüzün onlarla hep beraber bir arada olmak suretiyle de bu hususiyetleri onlarla da paylaşacağız. E, veterinerlik hizmetleri satın almak yöntemiyle köylümüzün bu alandaki, bu anlamdaki ihtiyacını da inşallah gidermiş olacağız. Onların da yanında olacağız. Bu da hayırlı olsun. Allah utandırmasın. E, gıda ürünlerindeki özellikle K D V ürünlerinin indirilmesiyle beraber, özellikle destek paketlerinin açıklanmasıyla beraber önümüzdeki günlerde hayvancılık ve tarımsal ürünlerin yetiştirilmesi anlamında e, hep beraber birlikte göreceğimiz ciddi bir yükselişi inşallah e, tanıklık edeceğiz. Dolayısıyla şimdiden bu alınmış olan e, tedbirler ve destekler hayırlı olsun. Biz de ilçe özelimizde belediye olarak e, biraz önce ifade ettiğim gibi çiftçilerimizin, üreticilerimizin nasıl yanında olabileceğimizin e, hesabını yapıyoruz. İlçe Tarım Müdürümüz, İl Tarım Müdürümüz, yarın da Allah nasip ederse inşallah saat ikide yeni Tarım Orman Bakanımızla bir araya geleceğiz. Onunla ilgili bölgemizdeki özellikle fındık yetiştiricilerinin desteğiyle ilgili daha önceden verilmiş olan sözler vardı. Bunlarla ilgili, bunların yerine getirilmesiyle ilgili ve hayvancılıkla ilgili ve üreticilikle ilgili devletimizin sağladığı destekleri bizim kendi üreticimize, çiftçimize aktarabilmek adına bize düşen ne varsa e, bu konuda e, özellikle hemşehrilerimizin yanında olduğunun altını çizmek isterim.
Daha önceki günlerde Tarım Kredi Kooperatifi'nin e, genel müdürleriyle bir görüşmemiz olmuştu. Yine bunu farklı şekillerde destek anlamında çiftçiyle e, bir araya getirip buluşturabilmenin gayreti içerisinde olacağız. Özellikle üreticiler konusunda bizim Kırsal Kadın Kalkınma Kooperatifimiz var. Kooperatif üzerinden de özellikle üreticilerimizi desteklemek, bu desteklenen arazilerin ekilmesi, dikilmesi, biçilmesi konusunda onlara her türlü destek olunması anlamında bize düşen ne varsa bununla ilgili bir proje üretiyoruz. Bu projeyi de önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağız. Özellikle köylerdeki kadınlarımızın bu yetiştiricilikten gelir elde etmeleri, elde ettikleri ürünlerin pazarlarda satışı noktasında garantili bir alım sağlanması ve bunlarla ilgili onların da gelire konu edilmesi anlamında belediye olarak aracılık edeceğiz. Yani bu konuda bunu sorumluluk olarak üzerimize alıyoruz. Dediğim gibi biraz önce ilçe tarım müdürümüz de ifade etti. Şile'mizin önemli gelir kalemlerinin başında turizm geliyor. Sonrasında tarım ve hayvancılık geliyor. Dolayısıyla İstanbul büyük bir metropolün yanı başında Şile gibi, Çatalca gibi, Silivri gibi ilçelerde gerçekleşecek olan bu tarımsal faaliyetlerin önemini bir kere daha fark etmiş bulunuyoruz. Belediye olarak sonuna kadar devletimizin de desteğiyle, Allah devletimize zeval vermesin, Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize bizlere vermiş oldukları destekler için sonsuz teşekkür ediyorum. Yani bu da bizim için önemli bir destek. İnşallah bundan sonraki günlerde köylerde sizlerle beraber, vatandaşlarımız, hemşehrilerimizle beraber bir arada olmak suretiyle bu destekleri sahada tatbik ederek bir arada olacağız. Şimdiden süreç hayırlı olsun, bereketli olsun. Rabbim utandırmasın inşallah.
İlçemizdeki tüm hayvanlarımızın aşılanma hizmetlerini yürütüyoruz. Bu miktarda da maliyetlerin arttığı durumda biz Sayın Baş, Belediye Başkanımız İlhan Ocaklı'ya söyledik. Çiftçilerimize nasıl yardımcı olabiliriz? Kendilerine dedik aşı ücretlerini karşılayabilir misiniz? Kendileri aynen şunu söyledi. Derhal hiçbir an beklemeden ne gerekiyorsa yapınız. Protokolü yazınız, ben imzaya hazırım. Kendi bu talimatı hemen verdiler. Çiftçimizin, yetiştiricimizin de her zaman yanında olduğunu gösterdiler ve olmaya da devam edeceğini kendileri dile getiriyorlar.
Ee, Bakanlığımızla e, Belediyeler Birliği arasında geçmişte protokol imzalandı. Protokol kapsamında da e, tüm Türkiye'de e, il ilçe müdürlükleri ve il ilçe belediye başkanlıkları arasında e, protokoller imzalanmakta ve e, yetiştiricilerimize destek verilmektedir. Bu kapsamda da e, Şile Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. E, gösterdiği ilgi, hassasiyet ve desteklerinden dolayı. Protokol kapsamında bütün çiftçilerimize bakanlığımız tarafından uygulanan bütün koruyucu aşıların aşı ücretleri ve uygulama ücretleri Başkanlığımızın sayesinde artık ücretsiz uygulanacak üç yıl boyunca. Tüm çiftçilerimize e, hayırlı uğurlu olsun. E, ilçe müdürlüğümüze e, ve başkanlığımıza teşekkür ediyorum işbirliği açısından. E, hayırlara vesile olsun inşallah.
Ahmet abi.
Ahmet Bey, elin elin ama elin.